Merhabalar, ben Naz. Eee, ameliyattan sonraki sürecimi öncesinden birazcık bahsedeceğim. Ameliyata girerken çok korkmuştum. Çünkü beni çok fazla korkuttular. İşte şöyle ödemlerin olacak, şöyle ağrın olacak diye. Hani birazcık kendimi hazırlamıştım. Ama ameliyattan çıktım ilk gün, ilk an eee, hiçbir acım olmadı. Çünkü zaten hani narkozluydum. Sonraki gün eee, biraz ağrılarım oldu ama bu ameliyatın getirdiği bir şey ama böyle hiç bahsedildiği kadar yüksek bir ağrı yaşamadım. Devamında eee, güzeldi. Hani kremlerimi kullandım, ilaçlarımı içtim. Süreç benim için çok kolay bir şekilde geçti. Bugün birinci haftam. Eee, dikişlerim alındı, alçım alındı, tamponlarım alındı. Bugün böyle gözüküyor. Eee, güzel bir süreçti. Kolay toparladığımı düşünüyorum. Biraz bir ödemim kaldı. İlk iki gün ödemleriniz çok fazla oluyor ama sonrasında inmeye başlıyor. Korkulacak bir şey değil. Tamponlarımın alınmadığı gün, ya alındığı günden bir gün önceki gün ben bir sürü video izledim ve çok korktum. Hani çünkü çok acılı bir şey olarak hani gösterdiler. Sonuçta burnunuzdan böyle bir silikon çıkıyor. Ama öyle bir şey yok. Ee, çok hızlıca oluyor ve hani çok ufak bir yanma ama hemen geçiyor. Asla böyle bir acı yok. Yani öyle. Beş dakika önce çıktı zaten. Hiç acımadı da.